Sanayide geçtiğimiz 2 haftadan beri yapılan asfalt çalışmalarımız var. Ama bu asfalt çalışmaları da hem büyükşehirden hem özel firmadan alabildiğimiz günlerde yer hazırlığı da yapıyoruz.
Farklı kurumların altyapı çalışmaları sonrası oluşan çukurların kapatılması için sanayi sitesinde belediyenin imkanları ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle yapılan asfalt çalışmalarını Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş ve Ödemiş Madeni İşler ve Demirciler Odası Başkanı Ali Bozkan ile birlikte yerinde inceledi.
Arkadaşlarımız önce yeri hazırlıyorlar. Sonra asfaltını döküyorlar. Ödemiş şehir içinde birçok noktada asfalt olan bizim kazmadığımız bu yerlerin hiçbirini biz kazmadık. Ama sonuçta bir yatırımdır, iyi bir yatırımdır.
Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş şunları söyledi.
Gediz'in, İzmir'deki Telekom'un veya İZSU'nun. Ama sonrasında da gördüğümüz gibi yükün çoğu, büyük bir çoğunluğu bize kalıyor. Sağ olsunlar Fen İşleri Müdürümüz, Fen İşleri Çavuşumuz ve gerçekten bu sıcakta gittikçe de yani önümüzdeki hafta sıcaklıklarımız artacak. Allah bu arkadaşlarımıza gayret kuvvet versin. Onlar da diyorum. Asfaltlamayla beraber bu işimizi daha da hızlandıracağız. Tabii ekonomik olarak da çok kolay değil. İstediğimiz hızda değiliz. Geçen yıl tonunu 300 liraya aldığımızı şimdi 1200 liraya zor alıyoruz. Bu da var. Yani katlanan bir maliyet söz konusu. Bizim maliyetimiz değil. Kendi ürettiğimiz bir asfalt değil. Hem Büyükşehir'den sağ olsun başkanımızın desteği, bir de özel sektörden kendi gücümüzle aldıklarımızla beraber birleştirip yukarıdan başladık 9-10, şimdi 14-15 sokak sosyal tesislerimizin arkasında ve daha sonra da aşağıda inerek daha sonra marangozlar sitemizin olduğu ağırlıkta, orası da çok, çünkü onlar da sonuçta tozla daha çok karşılaşan, yani söküp takılan işler varsa bundan sonra çamur değil toz rahatsız edecek esnaf arkadaşlar. Yapılan bu işlerin sıkıntısı mutlaka yaşıyor. Onlar da çok çok haklılar ama biz de biraz da yani bir yılda kazılan yeri biz 3 ayda kapatma gibi de bir kolaylığımız ne yazık ki yok. Yani kazmak çok kolay ama kapatmak işte el emeğiyle olan bir şey. Emin olsunlar Ödemiş Belediyesi bunların hepsinin üstesinden gelecek. Hem taş yapımıyla diğer mahallelerimizde olduğu gibi Türkmen Mahallesi'nde bugün, Hürriyet Mahallesi'nde bugün ve köylerimizde o çalışmalar devam ediyor. Asfalt çalışmamız Gölcük'te ve yine aynı şekilde Boğaz dediğimiz köyümüze doğru olan yollarda da, yani bunu da dengeli tutarak Bademli bölgesinde, Kemenler bölgesinde, Mescitli bölgesinde tamamlamış. Şimdi Bıçakçı'ya doğru bir çıkış olacak ve dolayısıyla hepsi Ödemiş'in bütün sokakları, bütün yolları da bizim Büyükşehir'le birlikte, Büyükşehir'e ait olan var, bize ait olan var ama gördüğünüz gibi sanayide bunu bitirdikten sonra, esnafımızı rahat ettirdikten sonra eksik olan neremiz varsa yine aynı hızla devam edeceğiz. Allah arkadaşlarımıza güç kuvvet versin inşallah. Ödemiş Belediyesi inansınlar bunların hepsinin üstesinden bu şekilde gelmiş olacağız.